Size uygun fiyatlı bir müstakil yazlık tanıtacağım. Yazlık villa. üç artı bir bahçeli. E, hemen arkamda görmüş olduğunuz bu ev. Fiyatı yedi milyon T L. Kat mülkiyeti alınmış, oturuma hazır. Bir daire parasına. Şu an Didim'de birçok dubleks iki artı bir daire, yani denize yaklaştıkça daire fiyatları bunun çok çok üzerine çıkıyor. Hisar Mahallesi diye geçiyor burası. Adnan Menderes Bulvarı'nın hemen altında kalıyor. Fiyatı yedi milyon Türk lirası. Fiyatımızda pazarlık payı var. Takas desteğine açık. En yakın denize kuş uçumu iki kilometre mesafede. Didim şehir merkezine beş dakika sürüş mesafesinde, Altınkum ve Marina'ya üçüncü koy plajlarına ise sekiz dokuz dakika mesafedeyiz arkadaşlar. dört yüz metre arsa payına sahip üç adet villa. Son bir tane villamız kaldı. Şöyle girişi buradan. Evet, iki tane villamız kaldı burada. İkisinde fiyatları yedi milyon. Eğer beraber e, almak isterseniz, iki tane villayı birden almak isterseniz ona göre bir indirimi e, olacaktır müteahhit firmanın. Bu villamızın bahçe kullanım alanı buradan başlıyor. Bu çam ağaçları sizin sınırlarınızı temsil ediyor aynı zamanda. Buraya bir çıkma yapabilirsiniz. Bir tente yapabilirsiniz, bir branda yapabilirsiniz. E, gölgede rahat rahat oturmak, oturma adına. Kapının üzerine böyle bir çıkma var. E, panjurlarımız, doğramalarımız bizon rengi, gayet güzel. Diğer villamızın da girişi buradan, o giriş ortak. Fakat tam bu hizadan böyle çim çitlerle bölünebilir. Burada ısı pompası çıkışı, su sayaçlarımız bulunuyor. Bir tane de böyle çeşme konmuş oraya. Hani bahçenizi yıkamanız, sulamanız açısından. Bu duvarların üzeri de aynı zamanda yükseltilebilir. Fiyatlar yedi milyon T L. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. üç artı bir ön cephe, iki tane yazlığımız var. Biz burayı geziyoruz. Şöyle kamera gelsin. Salon alanı gayet hoş. İçerisindeki e, renkler, tonlar gayet mütevazı, gayet hoş, sade. Hani göze hitap eden tarzda, açık mutfak şeklinde. Zemin tipi komple seramik, altmışa yüz yirmi seramik. Ee, yine burada gördüğünüz gibi bir mutfak alanı var L şeklinde. Salon alanı da gayet yeterli. Aynı zamanda evimizde kat kalorifer altyapı tesisatı bulunuyor. Ve şöyle villalarımızda, pencerelerimizde şöyle size göstereyim. Panjur bulunuyor. Bu pimapenler, doğramalar ve panjurlar da yine bizon rengi. Tavanlarımızda böyle yan geçişlerde spot aydınlatmalar ve ambiyans ışıkları da gayet hoş duruyor. Burada zemin katta merdiven altında bir e, misafir lavabosu var. Elinizi yüzünüzü yıkamanız için. Bunlarla ilgili çok eleştiri alıyoruz. Salon içerisinde tuvalet mi olur diye. Bunu tuvalet olarak değil de elinizi yüzünüzü yıkamanız için bir alan olarak düşünün. Burada yemek pişiyor. Yemek yapılıyor. Siz kalkıp orada E, o yemeğin tabakların üzerine elinizi yıkayamazsınız. Bu bunun için var arkadaşlar. Bazıları burayı ardiye alanı, depo alanı olarak da kullanıyor. Yani evi kullanmaya başladıkça bunun faydasını göreceksiniz. Dubleks bir ev dedik. İsterseniz şimdi gelin üst kata çıkalım. Merdivenlerimiz gayet geniş. E, merdiven korkuluklarımız da yine keza yeterli. Üst katta üç tane yatak odamız var. Evet. Şuradaki şeyler yanmıyor da ondan dedim. Evet, merdiven kovası bu şekilde, oraya bir aplik kondurulmuş. Gayet sade, soft duruyor. Burası ufak yatak odamız. Odaların üst katın daha doğrusu zemin tipi parke. Gördüğünüz gibi yine burada penceresi. Pencereyi mesela sürgülü yapmışlar. Yine bunda da panjuru, petek çıkışları, T V çıkışı, bunlar odada standart. Odanın genişliğini size göstersin kamera. Oda ufak biraz, sekiz dokuz metrekare. Bu ortada da yine bir yatak odası sizi karşılıyor. Petek çıkışı, T V çıkışı vesaire, bunlar hep standart. Aynı zamanda süpürgelikler ve e, pervazlar da birbiriyle uyumlu. Burada bir e, banyo tuvaletimiz var. Şöyle. Yani banyonun genişliği de eni de uzunluğu da gayet yeterli. Bir yağmur duş başlığımız, işte normal başlığımız, gömme rezervuarımız. Burada çamaşır makinesi alanı, aynı zamanda sıcak ve soğuk su çıkışları, yani güneş enerji çıkışları da buraya verilmiş gördüğünüz üzere. Son yatak odamız çok geniş bir ev değil. Ortalama doksan yüz metrekare iç kullanım alanı sunuyor size. üç evin arsa payı dört yüz metrekare, kat mülkiyeti alınmış. Oturum izni alınmış. Gelip direkt yaşayabileceğiniz bir alan. Önümüzdeki bu araziler tabii ki de arsa, bunlar ileride yapılacak. Hemen benim sağ tarafımda çok güzel e, eski bir ağaç görünüyor. Size göstersin istiyorum kamera burayı. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bölge tamamıyla müstakil yapılardan oluşuyor. E, güzel gelişmekte olan bir bölge. Fiyatlar Didim'in diğer e, konumlarına göre daha uygun, kısmen daha hesaplı. Bu ev Efeler'de olsa en az bir buçuk iki milyon para koyardı şu an üzerine. E, Hisar'da olmanın fiyat avantajını yaşıyorsunuz. Kaç dakika oldu başkanım?
Altı buçuk.
Ha, bir, bir hikaye anlatayım mı acaba?
Anlat, güzel olur.
Geçen bir videoda bir arsanın maliyetini verdik. Ee, bir izleyicimiz de çok da güzel ve akıllı, mantıklı bir matematik hesabıyla villanın kaç bin liraya mal edildiğini, arsa payını, kar marjını hesaplayıp ve müteahhitin e, kar marjını söylemiş bize. Ondan sonra yani bu kadar kazanır mı vesaire. Şimdi ticarettir bu, ona bir şey diyemeyiz. Ee, bazı firmaların kar marjı gerçekten yüksek. Bazıları neredeyse e, bazen maliyetine satıyor. Bazıları maliyetinin altına satıyor. Özellikle ufak e, sermayeli müteahhitler, firmalar.
Ticarette kim ne yaptığına karışamazsınız, bir şey diyemezsiniz. Yani bunun adını serbest piyasa koymuşlar. Serbest piyasa birazcık da bana göre sahipsiz piyasadır. Şimdi size bir kısa hikaye anlatmak istiyorum. Ne kadar dinlersiniz, vakit ayırır mısınız bilmiyorum ama günün birinde bir Yahudi Kayserililerin ticaret ahlakını merak etmiş. Metini duymuş. Yahudiler de ticaret konusunda iyilerdir, zekilerdir. Merak ediyor ya bu Kayseriler nasıl ticaret yapıyor diyor. Ee, çıkıyor geliyor. Bir tane Kayserili ile tanışıyor, bir tüccar, oranın işte ünlü ticaretle bilinen adamlarından biriyle tanışıyor. Ondan sonra bu Yahudi adamın ağzında e, altın bir tane diş var. Bizim Kayserili diyor ki buna, ya diyor dişi ne kadar güzel diyor, bunu bana sat diyor. Yahudi de içinden düşünüyor ya diyor ki bunlar hani ticarette iyiydi diyor. Ağzımdaki dişi ne yapacağım? Kayserili diyor ki sen diyor öldükten sonra biz bu dişi alacağız senden diyor. Kalsın diyor, ben sana diyor şimdi çıkaracağım. Farazi konuşma atıyorum o zaman yüz elli T L parasını veriyor. Sen diyor öldüğün zaman diyor ben geleceğim senden dişini alacağım diyor. Adama çok mantıklı geliyor. Yahudi diyor ki ya diyor bunlar hani ticareti biliyordu. Bak diyor ben diyor yaşadığım sürece zaten ben öldükten sonra ne yapacağım dişi? Parasını alıyor. iki üç gün geçiyor, bizim Kayserili bir tane adam alıyor gidiyor. Yahudi'ye diyor ki ağzını aç diyor. Nasıl diyor ağzını aç diyor. Diyor müşteri var diyor. Sana diyor e, müşteriyi getirdim diyor. E, malımı satacağım diyor. Ondan sonra Yahudi bir iki üç Yahudi'yi bıktırıyor. Adam bıkıyor artık, her gün biri geliyor ağzını aç, müşteri geldi. Ama diğerlerine de aynı şekilde satıyor. Siz diyor şimdi alacaksınız, paranızı vereceksiniz ama dişi öldükten sonra alacaksınız. En son Yahudi bıkıyor ve e, dişi sattığı rakamın iki katına tekrardan geri alıyor kendi dişini. Yani böyle de insanlar var piyasada, böyle ticaret yapanlar da var. Hani biz onlardan uzak duralım. Bu villanın şu an fiyatı yedi milyon T L. E, gelip bir tane arsa alsanız, maliyetini hesaplasanız inanın bu rakamın çok da makul olduğunu anlayacaksınız. Evle ilgili olabildiğince tüm detayları vermeye çalıştık. Bu evle ilgileniyorsanız, yerinde görmek isterseniz aşağıdaki numaradan bizi aramayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve evle ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.